Ah, ah, ah. Karanlık sokaklar, sesim yankılanır her köşe başında. Umut kanatlanır, geceyle boğuşur, ruhum daralır. Yaşam kavgasında yürek parçalanır. Karanlık sokaklar, sesim yankılanır her köşe başında. Umut kanatlanır, geceyle boğuşur, ruhum daralır. Yaşam kavgasında yürek parçalanır.
Çökmüş binalar, duvarlar soğuk. Yalnızlık dostum, yarınlar donuk. Cebimde hayal, cebimde yokluk. Kalemim silah, sözlerim konuk. Gölgeler izler, pusuda kin. Şehir nefretle büyütür kin. Adım attığın yol dikenli taşlı. Yaşam pazarı kirli.
Karanlık sokaklar, sesim yankılanır her köşe başında. Umut kanatlanır, geceyle boğuşur, ruhum daralır. Yaşam kavgasında yürek parçalanır.
Dermanı yok bu derdin, içimde yara. Bitmeyen çile var, sokaklarda para. İsyanla yoğrulmuş her cümle kara. Kaderle kavga var sabaha kadar. Çığlıkla dolar her gece kuytu. Hayatın bedeli pahalı, buydu. Kirli sokaklarda kaybolur gençler. Rap benim silahım, sözlerim mermiler.
Karanlık sokaklar, sesim yankılanır her köşe başında. Umut kanatlanır, geceyle boğuşur, ruhum daralır. Yaşam kavgasında yürek parçalanır. Karanlık sokaklar, sesim yankılanır her köşe başında. Umut kanatlanır, geceyle boğuşur, ruhum daralır. Yaşam kavgasında yürek parçalanır.